Kaza mı?
Trafik kazası, bilinci kapalı.
Başına darbe aldı mı?
Ani fren yapınca arkadan çarpmak zorunda kaldım. Yanına gittiğimde başı direksiyondaydı.
Vitallerini alalım hemen. Hanımefendi, beni duyuyor musunuz?
Duymuyor.
Tamam, tomografi alalım hemen. Beyefendi siz burada kalın lütfen.
Üf, Tuğçe. Nasılsın? İyi misin? Doktor hanım, durumu nasıl? Önemli bir şey yok değil mi?
Başına aldığı darbeden dolayı nöroloji tetkik etti. Ama rahat olun, eşiniz gayet iyi.
Eşim değil.
Eşim değil.
Ah çok pardon. Ada Hanım, darbeden dolayı alnında ufak bir şişlik vardı. Hemen oraya müdahale ettik. Kendisi bizi biraz zorladı ama bir miktar da sedatif verdik. Şimdi etkisini gösterecektir, rahatlatacaktır onu. Tabii bu gece yalnız kalmasın. Araç kullanması da yasak.
Çıkabilir mi yani?
Tabii çıkabilir ama gece baş ağrısı falan olursa mutlaka getirin lütfen.
Bir şey sorabilir miyim? Acaba bu gece burada kalsa, dinlense, kafası açılsın, sabah da çıksın gitsin olmaz mı?
Hiç gerek yok. Tüm tetkikleri yaptık. Kalmasını gerektirecek bir durum yok. Tamam. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Tamam kardeşim, ben de. Aldım başıma belayı.
Aman aman ne kadar da merak ettin sen beni. Gözlerim yaşardı. Gerçekten ağlayacağım şimdi. Korkma. Şikayetçi olmayacağım senden.
Aa, şikayetçi olmayacak mısın? Çok teşekkür ederim, çok sağ ol, lütfettin.
Olmayacağım.
Aniden fren yapan senden hatırlatırım. Ne yapmaya çalışıyordun? Hı? Aklın neredeydi acaba? Ha. Anlaşıldı tamam.
Ne anlaşıldı?
Yok ya, boş ver.
Ne anladın acaba?
Gel buraya.
Ne alaka ya?
Ben insanları iyi tanırım. Yani hayatımı böyle kazanıyorum.
Sen medyumsun. <laughs> Öyle desene baştan.
Yazarım. Hatta dur tahmin edeyim sen. Sen yeni terk edildin. Yok, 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 hayır sen. Sen aldatıldığını öğrendin. Sana bir tüyo vereyim mi? Geçecek. Gerçekten. Hepsi geçecek.
Geçecek. Çok sağ ol ya. Çok sağ ol. Ne doğru bir tespit.
Bak. Erkekler bir ilişkiden çıktıktan sonra acayip rahattırlar. Kadınlarsa görüldüğü üzere çökerler. Çünkü o adamı gözlerinde büyütüp olmadığı bir yere koymuşlardır. Ama birkaç ay sonra kadın kendini toparlar. Gerçekleri görmeye başlar. Bu sırada hayat boşlukları doldurur. Yani üzülme sırası kime gelmiştir? Erkeğe gelmiştir, değil mi?
Bitti mi? <laughs> İnan şurada şöyle kalıp saatlerce sabaha kadar senin aşk hakkındaki teorilerini dinlemeyi çok isterdim ama evden beklerler. <laughs> Gideceğim.
Bak bunlar teori değil. Çünkü aşk diye bir şey yok.
Aşk diye bir şey yok.
Evet yok.
Aşık olmak için bir kalbe bir de duygulara ihtiyaç var. Sizde de o olmadığına göre çok haklısınız. Ay.
Ne yapıyorsun şu anda?
Eve gidiyorum. Müsaaden var mı?
Ben bırakırım seni eve.
Yok yok yok.
Bak ben de meraklı değilim seni evine bırakmaya. Ama madem bu kazaya beraber karıştık en azından eve girdiğini göreyim gözlerimle. Malum saat geç oldu.
İstemez sağ ol. Hastaneye getirdin yeterli. Gerekirse eve kadar yürürüm ama seninle gelmem.
Okey. Sen bilirsin.
Evet. Ay. Ah.
Bak bu benim kartım. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa.
Bizde böyle net. Bora doğru söz siyah.
Portalımızı biliyorsun.
Ah. Biliyorum. Biliyorum bilmez miyim? Çok yakından biliyorum hem de. Bora doğru söz.
Evet benim.
Sen her şeye muhalefet yazılar yazan Denyo değil misin?
İnsanlar içinde böyle konuşmazsan rica ediyorum.
Ama öylesin. Denyosun sen. Evlilik hakkında saçma sapan şeyler yazıyorsun.
Beni bir din...
O pis dilini aşka uzatıyorsun.
Ya sen de dinlememek kronik bir hastalık mı oldu acaba? Bak o restoranda gördüğün adam ben değildim. Yani bendim ama bir röportaj yapıyordum. Yeni yazı dizim için, tamam mı?
Rezil.
Bana bak, ben kimseye şirin görünmek için karakterimden ödün verecek bir adam değilim, tamam mı? İnanmadığım şeyi de kutsayamam. Dürüstlük. Bilir misin?
Dürüstlük. Denyoluğun yeni adı dürüstlük mü oldu?
Bana denyo deyip durma.
Ama öylesin. Denyosun sen. Ya çık git hadi git git git. Seni de, senin kartını da, adını da hayatında istemiyorum tamam mı? Çık git.
Anladım ben senin derdini. Bak biz ne yapalım biliyor musun? Doktoru çağıralım, seni bir kez daha bir tomografiye alsınlar. Belli ki kafanda bir hasar oluşmuş senin.
Gayet iyi. Ben gayet iyi. Hadi sen çekilebilirsin lütfen. Hadi defolun lütfen. Defolun, defolun. Kapı orada. Hadi defolun.
Çatlaksın sen.
Ben değilim. Sağ olun. O sizin çatlaklığınız. Defolun, defol.
Bana bak.
Gider misiniz artık?
Ne halin varsa gör.
Lütfen. Teşekkürler.
Tövbe tövbe, tövbe tövbe.
Sinirim bozuyor ya.
Ay. Ay. Yürüyemiyorum. Ay. Ay, tansiyonumu çıkarttı pis. Küs. Pardon. Pardon. Bir uzun boylu bir hasta bakıcı vardı az önce burada. Bir iki dakika kapıya kadar atsa olur mu?
Akıllı beni bulmaz, deli <laughs> ayrılmaz. Hiçbir işimi halledemedim ya.
Aman aman aman. Aman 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 aman.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs>
Tamam kardeşim, bundan sonrası bende. Ustam kusura bakma, bir yanlışlık olmuş. Eyvallah.
Ne yapıyorsun ya?
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun sen? Dayı! Dayı! Gitti. Ne yapıyorsun? Bıraksana beni.
Bırakacağım seni, bırakacağım ama evine. Ondan sonra da umarım bir daha asla görmeyeceğim. Başına bir şey gelecek, benim üstüme kalacak.
Ya yavaş. Ay. Bana ne içirdiler ya? Benim niye hala başım dönüyor ya? Hayatım boyunca mutsuz olacağım.
Efendim?
Sonsuza kadar mutsuz olacağım.
Ne oldu, bir yerin mi ağrıyor?
İyiyim. İyiyim. Sen nasılsın?
Sorun da kabahat.
Aynı fikirdeyim.
Gözlerin şaşı bakıyor, ayakta duramıyorsun ama çat çat cevap vermeye devam ediyorsun. Bravo.
Ay.
Ne oluyor? Düşündüğüm şeyi yapmazsın umarım.
Ah. Cam. Cam.
Cam açıyorum camı hemen, sakin ol. Sakin ol, tamam, sakin ol. Sağa çekiyorum. İyi misin?
Ay kusacağım. Ay midem bulanıyor. Ay. <laughs>
İyi misin? Gel, gel. Gel hadi.
İyiyim. Yalandan panik yapma. Kusmam arabana, merak etme. Ben mi dedim sana beni eve bırak diye? Kendin yalvardın.
Ya sabır. İner misin? Bir hava al, bir sakinleş. Sonra da evine bırakacağım seni. Hadi, hadi gel.
Dur dur. Çek elini ya. Aa. Çekil çekil. Çık.
Peki. Tamam, hadi in bakalım.
Ay.
Bir kere daha dene ya.
O zaman sen böyle bana bir azıcık destek olursan ben.
Tamam, ben sana azıcık destek olacağım. Gel. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Gel bakalım.
Tamam. İyi misin?
Ay iyiyim.
Tamam bak ben şimdi kapıyı kapatacağım, tamam mı? Kapatıyorum kapıyı. Sen ağırlığını bana ver. Sakın üstüme kusma. Tamam.
Kusmam mı?
Şuraya oturalım mı ister misin? Hem bir hava alırsın biraz. Olur mu?
Olur, olur, olur.
Tamam. Hadi bakalım. Gel bir. Hoppa tamam. Tamam geçti.
Niye dönüyor bu başım benim? Of.
Geçecek. Geçecek merak etme.
Of.
Geçecek. Tamam. Bak şu an oturacağımız yere geldik. Tamam mı? Şimdi 1, 2, 3 diyeceğim oturacağız tamam mı? Hadi bakalım. 1, 2, 3. Aferin tamam. Tamam. Şimdi derin derin nefes al. Evet bir kez daha. Çok güzel tamam. Bravo. İyi misin? Başın dönüyor mu hala?
Yok yani yok. Daha iyiyim.
Güzel tamam. Su ister misin? Su getireyim mi? Su.
Su olur.
Tamam getireyim. Geliyorum hemen ben.
Hayallerimin, umutlarımın üstüne koca bir bardak soğuk su çok güzel olur. Buz gibi. Lıkır lıkır.
Çattık ya. Hadi gel. Hadi.
Ay şimdi.
Gel tamam tamam tamam. Tamam. İyi misin?
Yani başım falan dönüyor olabilir.
Evet.
Böyle tam sana odaklanamıyor da olabilirim.
Hiç sorun değil.
Ama ben her şeyin farkındayım, tamam mı?
Evet farkındasın.
Tamam mı? Dur.
Şöyle yapalım o zaman. Her şeyin farkında farkında gidelim hadi. Hı? Hadi gel.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.